Bir gece çocuklarına masal anlatmak isteyen büyükler masal kitaplarının kapağını açtığında kitapların bomboş olduğunu gördüler. Çünkü masal kahramanları içinde bulundukları kitapları terk etmişlerdi. Çünkü onlar kırgındı. Neden biliyor musunuz? Çünkü hepsinin sonu sonsuza kadar mutlu, mutlu yaşamışlar şeklinde bitiyordu. Oysa onların mutlu olduğu yoktu. Yıllar geçiyor, başlarına türlü türlü olaylar geliyordu. Ama bunu merak eden yoktu. O masallar bittikten sonra bu insanlar ne yaptılar, neler yaşadılar kimsenin de umursadığı yoktu. O yüzden kırgındılar. Ama biz ne yaptık? Yıllar sonra, otuz yıl sonra bütün masal kahramanlarına ulaştık ve onları buraya davet ettik. Şimdi onların dertlerini dinleyeceğiz, kırgınlıklarını, üzüntülerini paylaşacağız. Evet, masal kahramanlarımızı içeriye alıyoruz. Pinokyo. Kurt. Gel Kurt, gel bakalım. Sakin, sakin, sakin. Hoş. Evet Kurt gel. Oo, Pamuk Prenses. otuz yıl sonraki Pamuk Prenses. Ne güzel görünüyorlar. Yakışıklı prensimiz. Bu kim? Aman Rapunzel. Bu prens herkesi öpe öpe huyu değiştirmiş otuz yıl sonra. Evet, Türk kedisi. Oo, uyuyan güzel. Esneye esneye geliyor efendim. Ne kadar güzel. Aa, Keloğlan. Alkışlayalım mı? Aa. Ve masallarımızın cadısı. Buyurun efendim. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili konuklarımız, bizler hepinizi çok yakından tanıyoruz ve çok seviyoruz. Ama biliyor musunuz, başka kahramanlarımız da vardı. Biz onlara ulaşamadık. Onlar hakkında bir bilgisi olan var mı efendim?
Kırmızı başlıklı kızla biz ikimiz bir beraber geliyorduk. Ama ben çok acıkmıştım. Bir ara yemek molası verdim. Kendisini yemişim.
Hoş.
Hepinizden özür dilerim.
Kırmızı başlıklı kızı kurt yemiş efendim.
Gidelim, ben de bilmiyorum oraları ama sora sora öğreniriz.
Tamam.
Yarın git demiş. Şehre otobüsle iki saat. Hadi kalk hazırlayın çabuk, otogara çabucak gidin gelin. Akşam olmadan da dönün, tamam mı?
Tamam anne. Zaten Barış akşama kadar kahvede. Benim yokluğumu hiç fark etmez. Allah'tan benim varlığımı fark Değil de bir de onun onayını almam gerekir. Hadi şurada Alev gidelim.
Vallahi.
Mine kes sesini bak seni mahvederim.
Be salak. Ama katil gördüm diyorum. Aa siz de kadınsınız. Beni anlamak zorundasınız.
Tabii anlıyorum anlıyorum.
Evet.
Dur sen dur. Sana sıra gelecek.
Evet.
Peki ya gördüklerim ne olacak?
Ne gördün kız?
Al aşkım bastır yastığı, kendi şerefini bekle, ölmesini bekleme.
Kız onu gördün mü sen?
Öyle mi? Bebek ha? İp başı mı? Al sana ip başını, tepe tepe kullan.
Ya istemem artık onu
Ama beş parası.
Aman ne yapayım?
Tamam mı?
Yo beni kovamazsın kocanım ben seni.
Haha, öyle mi? Çık İrfan, seni görmek istemiyorum. Kiralık katil tutarız aşkım, katil miyim ben öyle mi? Çık dışarı.
Bak, göreceksin avukata vereceğim seni.
Seni görmek istemiyorum.
Kanunumda hakkımı arayacağım. Makinede sürüp sürüp süründüreceğim seni.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Güle güle aşkım.
Bana bak. Bunu unuttun.
Gel aşkım sen.
Ay çekil be salak sen de.
Aa.
Finito mami, finito aşk mami.
Kahvaltı hazır mı?
Teyze, gözünü seveyim bak. Çok korkuyorum bak. Geceden beri temizlik yaptırdım. Ellerim ayaklarım yorgunluktan zangır zangır titriyor. Bak temizlik yaparken sesim soluğum da kısıldı zaten. Ne olur bırak beni gideyim artık.
Ah, nereye gidiyorsun? Kahvaltı yapacağız daha. Ha? Bir de banyoda kirli çamaşırlar var. Gitmeden onları da bir elinde çiteleyiver, tamam mı?
Yemin et. Çitledikten sonra bırakacağına yemin et, vallahi yıkayacağım.
Aa, sen de tutturdun mu gideceğim gideceğim. Daha camlar silinecek, yorganlar katlanacak. Ha, bana bak. Bir de rahmetli dedem banyo yapmak istiyor. Çıkmadan onu da bir yıkayıver.
Senin de, dedenin de, canlarını da ta...
Her köşesi cennetin, gezinir yerlerdesin.
Zeynep Ela.
Bir başkadır benim memleketim. Tamam mı?